Selamlar herkese, Öğrenci Kasası kanalından merhaba. Bugün arkadaşlar farklı bir video tarzıyla karşınızdayım. Böyle farklı oyunlardan 1000 spin attığında ne sonuç verecek şeklinde videolar çekmek istiyorum. İlk oyunumuz Wanted Dead or a Wild. 1000 spin atalım, başlayalım. Aralarda keseceğim. Şeylerde görüşürüz, bonuslarda. Hop, yakaladık ilk bonusumuz. 50. spinde geldi, bakalım. Bu bonus, ufak bonus. Bu 80x'e satın alıyorsun. Burada wild sembolleriyle, yapışkan wild'larla doldurmamız lazım ekranı. Tabii daha biraz daha çok atarsa daha iyi olur. Bakalım, 4 spin daha var. 5 spin. Evet, güzel. Bu revolver şeyleri top sembol. Güzel kullan. White line yaparsak güzel olacak. Son spin ya, fena değil. Kaç? 132. Ne ödedi? 214. O çok iyi. Hop, bir bonus daha. 756 spin kala girdik. Kaç oluyor? 250. spinde falan yani. 244. spin. Yani şu başladığımız yerdeyiz. Hala 900 lira var. 250 spin attık. Biraz iç ödeme yaptı ama çok da bonus sokmadı. Wild'lar gelsin yani. Bu oyunu yabancılar falan çok oynuyor. Türklerde göremezsiniz pek. Bizim Türklerde vizyon yok. Sadece pragmatik oynuyorlar. Bu oyun çok güzel max win atıyor. 10.000x yani. Bu da max win. Tırt bir bonus. Bir bonusu daha girdik. 600. spinde. Oyun biraz kesmeye başladı gibi hissediyorum. İlk 250-300 spin iyiydi. Ondan sonra bir şey yapmaya başladı yani. Vermiyor pek. Ödemedi bonuslar. Çok bir şey sokmadı bonusa da.
Evet, tırt bir bonus daha. Leş. Evet, son 10 spin gördüğünüz gibi. Yani çok bir aksiyon olmadı benim düşündüğüm kadar. Ben de bayağıdır aslında aklımda olan bir şeydi. Merak ediyordum hani 1000 spin'e ne sonuç verir, bonusa sokar mı, süper bonusa sokar mı falan filan. Ama çok açık olan bir ana denk gelmedik sanırım. İlk 250-300 spin iyiydi. Ondan sonra almaya başladı. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Görmek istediğiniz oyunları da yazın. Şu oyundan Bigger Best'ten 1000 spin at, Sweet Bonanza'dan 1000 spin at falan gibi, Gates'ten 1000 spin at falan tarzında. İstediğiniz oyunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.